Dünyada bazı yerlere giriyorsun ve bir daha asla geri dönemiyorsun. Haritada duruyorlar ama insanları siliyorlar. İşte ardında iz bile bırakmayan beş gizemli kayboluş noktası. bir. Point Nemo. Dünyanın karadan en uzak noktası. O kadar izole ki en yakın insanlar uzay istasyonunda. Buraya ulaşan neredeyse kimse yok. iki. Bennington Üçgeni. A B D'de aynı bölgede onlarca insan kayboldu. Ceset yok, iz yok, açıklama yok. üç. Alaska Üçgeni. Uçaklar, gemiler, insanlar. bin dokuz yüz otuzlardan bu yana binlerce kayıp vakası bildirildi. dört. Devil's Sea, Japonya. Japonya'nın şeytan denizi. Gemiler pusulasız kalıyor, sinyaller kayboluyor. Bölge resmi olarak tehlikeli ilan edildi. beş. Flannan Adaları kayboluşu. bin dokuz yüz yılında üç deniz feneri görevlisi bir anda ortadan kayboldu. Hiçbir iz bulunamadı. Dünya sandığından daha güvenli değil. Bazı noktalar hala sırlarını saklıyor.